Adana'da adliyede görevli Cumhuriyet Savcısı adayı otel odasında tabancayla başından vurularak ölmüş halde bulundu. Sosyal medya hesabından tehditler aldığı yönünde paylaşım yapan savcı adayının intihar etmiş olabileceği değerlendiriliyor. Olay saat yirmi iki otuz sıralarında Seyhan ilçesine bağlı Çınarlı mahallesindeki bir otelde meydana geldi. Otel odasına silah sesi duyan çalışanlar odaya girdi. İçeri giren çalışanlar Adana Adliyesi'nde Cumhuriyet Savcısı adayı Mithatcan Yalman'ı başından vurulmuş halde gördü. Bunun üzerine durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri savcı adayı Yalman'ın öldüğünü belirledi. Yapılan incelemelerin ardından savcı adayı Yalman'ın cesedi otopsisi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.